Günlük vakit namazlarını kazaya bırakmamak. Arkadaşlar bakın, kaza namazı önemlidir. Hadis-i şerifleri inşallah söyleyeceğiz. Arkadaşlar bu memlekette ne çıktı biliyor musunuz? Adamlar ne dedi biliyor musunuz? Diyor ki kaza namazı diye bir şey yoktur dediler ya. Kaza namazı diye bir şey yoktur diyen bir zihniyet çıktı. Maalesef şaka gibi üzülerek konuşuyorum. Yok yok arkadaşım ne kaza namazı. Bak şimdi hadis-i şerif okuyacağım. Peşine ne diyorlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir namazı vaktinde kılmayı unutan, hatırlayınca kılsın. Unutan diyor, unutulan namazın bundan başka kefareti yoktur. Diyor ki adam diyor namazı kılmayı unutursa ee, onu ancak kılar. Kaza değil, mesela eski kılmadıklarının diyor kazası yok. Bu hadis-i şeriften yola çıkarak aklı sıra fetva veriyor. Bak aklı sıra fetva veriyor ha. Diyor ki namazı unutursa ee, aklına gelince kılsın. E, eskiler kazalar gerek yok. Onunla alakalı bir hadis-i şerif yok diyor. Peşine uyuyarak veya unutarak bir namazı kılmayan, bak uyuyarak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir keresinde sahabelerle beraber bir yerde dinleniyordu. Dedi ki ya Bilal uyuma dedi, nöbette kal. Dedi bizi sabah namazına kaldır. Hazreti Bilal radıyallahu anh, Rabbim şefaatine eylesin, amin. Efendimizin omzunda uyuyakalmış. Allah ne güzel ya. Dünyanın en güzel yastığı be kardeşim ya. Düşünsene ya. Efendimizin omzunda uyuyakalmış. Bir kalktılar güneş doğmuş. Hayda. Ne yaptılar? E kaza yaptılar da mübarek adam al sana kaza. Diyor ki sadece bunun kazası olur diyor. İyi her gün uyuyalım abi o zaman. Değil mi? Ne güzel. Uyuyalım, uyanalım, namaz kılalım. Kazalar boş ver kardeşim, karıştırma. Hani Vahabi zihniyeti. Vahabiler hani diyor ya ben diyor otuz beş yaşında iman ettim diyor. otuz beş yaşında. Niyeymiş? otuz beş yaşında Vahabi oldu ya. otuz beşten önce ben diyor kafirdim diyor. Kafaya bakar mısın ya? Kafaya bakar mısın abi ya? Farzı unutan imamla dahi imam imamla daha sonraki bir namazı kılarken hatırlarsa o namazı imamla kılsın. Namazdan sonra unuttuğunu kaza etsin. Sonra imamla kıldığına iade etsin. Taberani. Farz borcu olanın nafile kılması. Bak şimdi acayip bir hadis-i şerif var burada. Acayip hadis-i şerif, iyi anlayın. Farz borcu olanın naf bu Şafileri ilgilendiriyor. Aramızda Şafi var mı? El kaldırsın. Şafi. Yok mu lan? Bir tek sen mi varsın? Herkes Hanefi mi? Maşallah. O da diyor ki Şafi ne lan diyor. <laughs> Oğlum Şafi mezhebi lan. Nama, farz namaz borcu olan diyor. Nafile kılması. Doğumu yaklaşmışken çocuğunu düşüren hamileye benzer. Allah Allah. Artık bu kadına hamile de denmez, anne de denmez. Bu kimse de böyle olup farz namazını ödemedikçe Allah Celle Celle onun nafile namazını kabul etmez. Şafii kardeşler kaza borcu varsa nafile kılamıyor. Fetva bu kardeşim. Yapacak bir şey yok. Hanefiler kılacak. Mesela bazı hocalar şöyle fetva veriyor. Diyor ki mesela diyor yatsı namazının diyor sünneti yerine kaza kıl. Hayır. Ömer Nasuhi Bilmen Efendi buna müsaade vermiyor abi. Ne diyor?
O kazayı bırakmayacaktın diyor. İlk önce yatsının sünnetini kıl. Yatsıyı kıl komple, ondan sonra kazanı kıl diyor. Öyle bedava yok. İyi. İkindinin sünneti ne diyor? İkindi kazası kıl. Daha önceki. Yok abicim. İkindinin sünnetinde kalacaksın. İkindiyi kılacaksın. Sonra kaza kılacaksın. Öyle bir dünya yok. Peki ne zaman kılacağız kazaları? Yatsı namazı bittikten sonra kıl abi. Kıl. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gecenin sonunda uyumuştu. Güneş doğana kadar uyanmadı. Uyandı ve güneş yükselince kaza etti. Oluyor. Niye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyudu? Çünkü Allah Celle Celaluhu uyuttu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyumasa bu hadislerden haberimiz olacak mıydı? Abicim dikkat et. Peki kazamız var, ne yapacağız? Arkadaşlar bak, kaza namazı olan çok büyük bir müjdem var. Çok büyük bir müjdem var. Şu anda kazası olan, burada illaki yüzde doksan dokuz nokta dokuz kaza var. Yani. Diyor ki niyet etsin. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için bugünden itibaren kazalarımı kılma. Ama sağlam, sağlam bir kalple, sağlam niyetle. O adam diyor bir vakit kaza kılmadan ölürse Allah diyor onun bütün kazalarını siliyor. Bir vakit kaza kılmadan. Ama niyeti neydi? Sağlam, bak niyet sağlam, iyi anlayın burayı. İnnemel a'malu binniyet. Beni İsrail'de bir adam dağların yanından geçiyordu. Dedi ki içinden dedi ha, keşke dedi şu dağlar kadar altınım olsa hepsini Allah yolunda harcasam dedi. Allah Celle Celaluhu zamanı peygamberine vahyetti. Git dedi o kuluma söyle, o dağların tamamı altın olmuş gibi hepsini benim yolumda harcamış gibi ona sevap yazdım. Niyet, niyet. Bir adam bir iyilik şey yapmayı niyet etse. Mesela diyelim ki bu kötü bir şey. Burada duruyor. Ben bunu kaldırmayı niyet ettim. Ama oldu, kaldıramadım. Ben bunu buradan kaldırmış gibi bana sevap yazılıyor. Anladın mı niyeti? İşte olay bu. Mesela kazan var kardeşim. Ne yapacaksın? Ben sana söyleyeyim hemen. Hemen bugünden itibaren niyet alıyorsun. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için. E oldu. Mesela bak böyle bir yaşanmışlık var. Adam bir tanesi mesela seksen küsür yaşında. Namaz borcu var. Niyet alıyor. Bak niyet alıyor. Dört gün mü ne kılıyor? Dört gün kaza borcu. Ölüyor. Bu adam rüyada görüyor ki Allah Celle Celaluhu benim bütün kazalarımı silmiş. Abicim bu şaka değil. Bu, bu yaşanmış şeyler bunlar. Niyet. Mesela adam Ramazan-ı Şerif ayından önce vefat etti. Ama niyeti neydi? Ramazan gelecek, ben oruçlarımı tutacağım Allah'ın izniyle otuz gün oruç tutacağım. Niyet bu muydu? Buydu. O adamın amel defterine otuz gün Ramazan orucu, otuz gün teravih yazıldı. Vatana millet hayırlı olsun be kardeşim ya. Bak size bir müjde daha. Diyelim ki şu anda niyet aldınız. Ya Rabbi ölene kadar inşallah beş vakit namazımı kılacağım diye niyet aldınız. Ama öyle kaypaklıktan bırakmak yok ha. Haberiniz olsun yani.
Mesela desen ki seksen sene yaşasam seksen sene kılacağım. Allah Celle Celaluhu sana o seksen sene yaşamış gibi, seksen sene namazı kılmış gibi o sevabı veriyor. Bak kazası olanlar bir daha söyleyeyim abicim bak. İki tane kıl, dört tane kıl. Kıl bir yerden başla ki Allah Celle Celaluhu görsün ya. Görsün ki zaten görüyor. Anlayın yani ne demek istediğimi yani. Sen bir yap ya, bir hareket yap kardeşim ya. Ya çoğunuzun yaşı genç. Kaç senelik kazan var abi? Herif diyor ki otuz beş senelik kazan var. Oho, seninki trafik kazası olmuş oğlum. Sen direkt çek sağa yani. otuz beş sene ne yaptın oğlum sen otuz beş sene? Cünüplerin efendisi ne yaptın oğlum? Nerede gezdin? Tövbe estağfurullah. Ya böyle bir şey var mı ya? otuz beş sene ne yaptın oğlum sen? Guinness Rekorlar kitabına girmeye mi çalışıyorsun? Tebrik ederiz, otuz beş sene kazası olan adam. Guinness Rekorlar kitabı. Bu mu yani? Ne yapacaklar abi kazası olana? Her vakitte seksen sene. Ne yapacaklar seksen sene? Gir bakayım cehenneme. Öyle kolay değil abi. Seni yaradan Allah çağırıyor. Gel kulum karşıma. Gelmiyorum diyorsun. Abi açık konuşuyorum. Bak karşımdasın değil mi? Şöyle biraz gelin desem geliyorsunuz değil mi? Niye ulan gelelim ayıp olmasın değil mi? Adam çağırıyor. Şöyle biraz ön tarafa yanaşın dedi. Yanaştık. Abi Rabbin çağırıyor günde beş defa. Niye gelmiyorsun? Allah haşa ayıp olmuyor mu? Ayıp oluyor yani. Tabiri caizse ayıp oluyor Rabbimize yani. Rabbim bize akıl fikir versin amin. Dikkat et abi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.